Benim yavrum ölmedi. Benim yavrum Peygamber Efendime komşu gitti.
Şehit Jandarma Üsteğmen Rahim Çelik'i annesi bu sözlerle uğurladı. beş aylık ikiz bebekler İrfan ve Eymen de babalarını son yolculuklarında yalnız bırakmadı. yirmi dokuz yaşındaki Şehit Üsteğmen Rahim Çelik'in asıl görev yeri Muş'tu. Geçici görevle gittiği Şırnak'ta şehit oldu. Aynı çatışmada Jandarma Astsubay Kıdemli Üstçavuş Serdal Uyanık da şehit oldu. Şehit askerlerin cenazeleri Şırnak'ta düzenlenen törenin ardından memleketlerine uğurlandı. Şehit Üsteğmen için İstanbul Pendik Sahil Camii'nde tören düzenlendi. Törende gözyaşları sel oldu. Şehidin eşi ayakta durmakta güçlük çekti. Şehit Üsteğmen'in cenaze namazını Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar da kıldı.
Merhum şehidimize taalluk eden haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz?
Şehidin çocukları değil mi?
İkiz bebeklerin babalarına son bakışları ise duygulu anlar yaşattı. Şehit Üsteğmen'in acılı eşi Gökçe Çelik, bebeklerini sırayla kucağına alarak eşinin Türk bayrağına sarılı tabutunun başına götürdü.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Şehit Üsteğmen Rahim Çelik'in cenazesi Sultanbeyli Fatih Sultan Mehmet Mezarlığı'nda toprağa verildi. Uzman Çavuş Şevket Kolankaya ise Şırnak'ta yaralandıktan bir ay sonra şehit düştü. Kolankaya, Manisa'nın Saruhanlı ilçesinde son yolculuğuna uğurlandı. Cemevinde düzenlenen cenaze töreninde gözyaşları sel oldu. Törene şehidin kendisi gibi jandarma uzman çavuş olan iki kardeşi Hamza Kolankaya ve Tuna Kolankaya ile birlikte beş bin kişi katıldı. Şehidin iki yaşındaki oğlu Güney bir yakınının kucağında babasına veda etti. Güney babasının tabutuna sarılıp son kez öptü.
Şehite yaklaşmamız rızalığımızı düşürür. Rızalık üzerinde duralım. Özümüzü öze katalım.
Şehit Kolankaya kılınan cenaze namazının ardından Hasan Baba mezarlığında toprağa verildi.
Sabırlı olalım.
Şırnak'ta şehit düşen Astsubay Serdal Uyanık için ise memleketi Çankırı'nın Ilgaz ilçesinde tören düzenlendi.
Şehit Astsubay kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Gata'dan sabah saatlerinde iki şehit haberi daha geldi. Şırnak'ta yaralandıktan sonra Gata'da tedavi altına alınan bir askerle Mardin'in Nusaybin ilçesinde çıkan çatışmada yaralanan jandarma uzman çavuş Turan Çelik şehit düştü.